Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizlere Claspin'den bahsetmek istiyorum. Claspin içinde Fortnite random hesaptan tut Steam Random Key'e kadar güvenlice alışveriş yapabileceğiniz bir app sitesidir. Claspin sadece random hesaplarla da sınırlı kalmıyor. Valorant, League of Legends, PUBG Mobile ve Fortnite için oyun kredisi satın alabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Şimdi videoya geçelim.
Zenci. <laughs> Şey var ya.
Hayır.
Lan.
Abi.
Aga bende bina yüklenmemiş.
<laughs> Nasıl ya?
Bina yüklü değil bende şu an. Kanka boş. Kanka öleceğim galiba.
Buradaki tek akıllı benim.
Tamam, bina yüklendi şimdi.
Oha, ne buldum?
Şimdi domine edeceğim, bekle. Kanka bina yüklenmedi. Şey var ya, PlayStation 4'te falan açıyorlar böyle, hiçbir şey yüklenmemiş adam yere falan düşüyor.
He, biliyorum.
<laughs> Onun gibiydi az önce. O kadar kasıyor yani bilgisayar.
Kanka ben öyle bir şey buldum ki kaçmam gerekiyor şu an. Şu var ya eski OG. Shockwave Missile. Kaçıyorum abi, alamazsın.
Adam sen neyse geleyim.
Yok yok, ben geldim.
Adam da gelmiş.
Harbi mi?
Dead.
Çok iyi abi. Pompalısı varsa alırım.
Get the my game. Ya sadece bilgi istemiştim.
<laughs> Tamam, al al.
Good boy.
<coughs> Geri ver lan onu şimdi.
Hadi bu senin olsun.
<laughs> Zaten. Ben oğlum bende Shockwave var ama neyse.
At da gidelim. Bende çok var o zaman. Oh! Tamam, at yastığı gidelim adamın kafasına. Şimdi çaktım onun bacısına.
140.
Dead biri. You ladies alright. Dead.
Kanka adamı fenasal box'a aldım, görmen lazım.
Eh. Eh. Yeni bas sen ya.
Rocket mermim var mı?
İyi bak. Yok.
Oha, öldürdü beni ya.
Ah. Mirin vardır diye tahmin ediyorum.
Good boy var.
Nasıl ya?
<laughs>
Değil mi adamı? 33. 33'te.
Ne, yukarıda mı? Bu arada shockwave'ler kalkmamış lottan öğrenmiş olduk.
Crack. 30 42. Tam dead biri. Öbürü good boy nerede, onu bul bakayım.
Gel. Freezing time.
Gerek yok.
Okey.
Fightlıyorlar.
Havada havada havadakine gel. 34.
Salla havadakini, ben gittim ona.
42 tam havadaki de. Good boy. Geliyorum 2 dakika. 82 white vurdum, adam aşağı düşüp öldü. Havada var. Havada ona sıkan var. Ona sıkana gidebiliriz.
Yukarıda da vardı.
Baba şurada. 42 42 80 crack. Big 40'ta.
Oğlum sadece bir killim var.
Dead. Sadece bir kill'in oldu, senin kötü olduğun anlamına gelmez ladies. Ladies and gentlemen. Welcome to Stupid Singers. 23. Dur dur, o adama gidiyoruz değil mi?
Dead.
Çok güzel. E arkadaki eleman.
Arkada bir kişi daha vardı.
Lan o arkadakini ben bıraktım ya. Derdim olsun.
Bir şey olmaz bence.
Kadehlerde olsun.
Oğlum hiç roket mermisi yok mu ya?
Hiç medkit yok mu ya?
Vallahi bende de yok. Siphon'la alıyorum full. Bende adam var.
Ha, en son öldürdüğüm adamın loot. Zaten bana sayfan geldi bir yerden. Bu ne ya, adam utanmadan 2'lik vantuz koymuş. Kesin sen koyun.
Oğlum bu adamların niye hepsinde crash pad vardı kaçıyor?
Dostum biraz. Kanka çok hızlısınız, size yetişemiyorum. Bayağı hızlısınız lan. Niye oraya gittiniz? Ay. Lan Crashpad gözümün önünde bitti. Geldim be.
Bir kill adam geldi.
Bunu görmüyorum ki.
Kameram kamera şu anlık yok.
Crack.
Mr. Savage 50 falan vurdu. Bilmiyorum, ben 50 de olabilir.
Crack daha. Lan bir canım var. Adam beni götümün altından vurdu.
Dead off.
Kanka.
Holy piston.
Adam altımı kırdı.
Bırak hadi bak.
Taciz et bu adamı lütfen. Legendary spazm gitti. Lütfen taciz et.
Adamın ağzına sıçtım az önce.
Git.
Salacağım bunu ya.
Adamın oyunda oldu. Adamın oyunda oldu. Geri gelmiş ya.
Kanka nasıl ya? Ya öyle bir vuruş yapamaz.
Minim yok. Sadece medkit basmak istiyorum.
Bekle, geleceğim.
77. Let biri. Amına koyayım, el işi gelince de kaçıyor bunlar ya.
Döner göt kaçıyor bak.
Kafayı yiyeceğim ha.
Döner göt.
Yakala o adamı.
Nereye kaçtı ya? Bu mu acaba?
Ya fanboy seven ya. Yardım ederim.
Bu.
İstedim. Lan bana vurdu adam oradan. 110. Arka şiddet vardı. Kendisi de crack. Get the fuck out mine. <clears throat> Nigga, ay. AR mermi reloadlamam lazım. ARM reloadlamam lazım.
Kanka adamı aldım.
Öldüm. Kanka dur dur.
Tamam.
Arkadan yedim. Arkadan bir yerden yedim. Yukarı gel.
Evet, beni yukarı hele.
<laughs> 180 vurdum kafasına, çok komik.
Hiç build'im yok.
Bir tane fizik köklesene alıp.
Tamam.
Bana köklediğin gibi kökle. Dur ben bunu köklüyorum.
Tamam.
Eyvallah ya mor.
Bu güzelmiş. Artı Legendary zırhım var, çok güzel.
Dostum şaka mısın ya? Şaka mısın?
Tam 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 100, 100, 120 crack. Bir tanesi. İki kişi olduklarını söyleyeyim de. Ondan sonra hani 120 idi falan değil mi? Çok hızlı rushlıyorsun adamlar ha.
Kon attım. Ağzıma etti.
Tam tam crack.
Deto.
Tamam, çok iyi.
<laughs>
Piston.
Aç hadi.
Tamam, böyle yukarı mı çıkılır ya? Gelsene bana. Altını neyse kırmayayım bak, adam gibi kesek. Aşağı mı atladı o? Gel fiz basayım. Oğlum ben o adamı öldüreceğim bu arada, gördüm şu an. Farklı adamlarda mıyız?
Dead bu. Olur.
Bu merkez yanından basıp gitti ya, beni sevmiyor bunlar.
Kanka az önce yanlışlıkla fight'a girdim. Fight'ı bitirdim.
Çok iyi. Mini bas hızlı da şu yapıların birçoğu bizim değil, gel buraya gel. Buraya gel. O bu fiz kaç çıkmış? 100'lükmüş. Bekle şu 60'ı basayım, 100'lü alacağım ben. Ya nereye gittin ya?
Crack.
Of. Attığım full box'ı görmen lazım.
İkisi de mi öldü?
Dead X'e dead. Oğlum gelirken havada birini crackledim. AR çok OP kanka.
Kişi kaldı.
HS 70 vuruyor. Normalde 42 vuruyor.
Salsana ya.
Baba, baba gördün mü? 2 mermi.
Salsan iyi olacak ya.
E sen salsana mı dedin bana? Özür dilerim ya.
Evet.
Ben son adam oldum.
Sen YouTube yayın açıyor muydun? Evet, açıyorum.
Ne? Açıyor mu?
<laughs> Değil mi? Sen ne yazmıştın geçen yoruma? Kamera açma bir şey yazmıştın.
Evet.
Aldım, ben aldım. İlk defa görüyorum ha. Her şeyin bir ilki vardır. Öl! Ah!
You looking for right? No.
Of course.
Good bro.
Shut up. Neyse.
Şey yap.
<laughs>
Birini roketle vurmak istiyorum. Nerede?
Dostum şaka mısın?
Kanka adam yok burada. Aa.
Nerede, niye burada adam? Aha.
Ben gittim hemen burada fightlar. Kafalarına roket atacağım kanka, onu bekliyorum.
Hadi artık. Bak sana doğru geliyor. Şuraya doğru gidiyor.
Biri aynen
O kovalıyor mu onu? Şurada şurada, evin içinde. Burada kovalıyor.
30 vurdum birine.
Adamlar da atladı. Dur, ben arkadakine 50 falan vurdum.
Ben de arkadan 30 vurdum.
Box. Dead.
Bu da dead. Biz ne kadar kötü insanlarız. Adamların ağzına sıçtık ya.
Orada arkada yine crash pad var bu arada.
Neyse aga roket, artık roket atamayacağım adamların kafasına abi. Oğlum nerede bunlar ya? Burada burada! Bir can bir can bir can. Misledim. Arkadaşı geldi.
Dostum ne yapmaya çalışıyor?
Help. Help me. Help me. Help me. Help me. I'm stuck.
I am coming, I am coming, I am coming.
I'm stuck. I'm stuck. I'm stuck. I'm stuck. I'm stuck.
Oh.
Fuck.
Crack. Dead one.
Bir can bir can bir can bir can.
White. Dead one. Dead. <laughs> <laughs> Ne oluyor? <laughs> Dostum ulti açtı.
Cringe. Cringe as fuck.
YT video var mı? Yarın var. Hatta şu an izlediğin anları belki atabilirim.
O burada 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 burada. O biri bir can, bir can, bir can.
Det det.
Tamam öbürü de bir can. Crack crack crack. Nerede lan?
He's running. Oha. Adamın tam arkasından çıktım, gördün mü?
Well well well. Oğlum bu şey çok OP AR ya.
Var mı yastık? Gel gel.
Adama havada 110 vurdum.
Var mı yastık?
Yastığım yok ama bunu yapabilirim. Biliyorsun attım mesela nerede? O ne, havada adam var gördüm.
9.
9 mu çok mu şaka? Havadakine 30 vurdum. Çok mu şey ya? Tamam tamam 70 vurdum, 70 vurdum. Ya o adam bir cana.
20.
White mı?
Yok. 50 vurdum. Allah. Ne oluyor kanka, bir şeyler oluyor.
O siyahi varlık nerede? Bu da. Oha aynı anda vurdum.
170 vurdum.
Öbürü de buradan gelecek. Dikkat chill. Lan bu ne? Önümüzde. 30 white.
Ama burada bir yerde birinin olma. Aha.
40 40 40 dead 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 bir dead.
Süper mu? Değil.
Yok.
Şurada da adam var, ben onu unuttum.
White vurdum bilmiyorum. Bu da dead. Tamam. Daddy, do you need help?
Hell yeah. Oğlum bu niye kaçıyor sürekli? Öl artık bir zahmet yani.
Önümde önümde önümde.
Hallettin ya sen onu.
Tamam. Ha, ben hala şey bulamadım bu arada. Spaz bulamadım. Oyunun başından beri tak takla oynuyorum.
Nasıl ya?
Legit. Aa, spaz buldum.
5 kere spaz gördüm. Bu adam ne deniyor?
Tamam 100, 180 vurdum şuna. Rush yedim galiba. Nasıl ya? Where is my daddy abi?
Harbiden ya, ben sana geleyim mi? Lan! Kanka şaka mısın? Kanka yardım.
Motherfucking asshole dude. Yani 10 saniye dayanırsan adamların amına koyacağıma söz veriyorum. Tamam. Bana bile gerek kalmamış ay arkadaş. <laughs> Good boy.
Good little boy. Bekle, izle şimdi. Kanka adam bana 200 ES attı. Bir can. Çok iyi. Çok iyi.
Abi benim ARM nerede? Kafayı yerim bak ha.
No scope attı ya.
Dur şu fizik kökleyek mi? Ya da siktir.
Bilgim yok.
Kanka tamam fizik el bek tamam geldim mi kanka, ben şu 2 dakika şu loot'a gideceğim.
Ben basarım.
Ben o ARM'i istiyorum. Eyvallah. Aa bak burada var, gel. Fiz var burada.
Gerek yok ya.
Full ya.
Medkit lazım.
Aa git şurada şurada. Lan iki tane pompalım var.
Nasıl ya?
O mu benim o AR değil miymiş? Lan benim AR'm nerede o zaman? Well, it's gone, it's gone. Adam burada. ARM buradaymış bu arada. ARM buldum.
Kanka ne oluyor? Zıplama bug'a girdi.
Aga pusan bir adam var burada.
Ben salla ya.
Kaçayım mı? Çünkü pusan adamlardan çok korkuyorum. Küçük heriflerden beri.
Bir dakika, elim ayağım titriyor.
Ha ben de şu an burada campleyen adamlar var. Kanka şaka mı?
Allah'ını var ya. Şol eşek. Kanka bu adam lütfen gel. Lütfen gel. Allah'ın adını seviyorsan gel.
Kanka bak bekle.
Lütfen gel. Lütfen gel. Kanka iki canım kaldı, altıma sıçtım. Ya vurduğun adamın adam white yiyor. Gel şuraya.
Sana gelen süper hero bir can.
Evet tamam. Abi Ferrero mu geliyormuş ya?
Hallettim. Oğlum benden kaçış yok.
Benim niye haberim yok?
Oğlum adamları yok ettim, yok ettim. Adamlar ne yapmış biliyor musun? Her yere kon atmış mekanda. Altına geçince vuracaklar.
Şey var. Gel. Birlikte basak gel.
Ama yastık var ama gitti.
Lan bitmiş. Bekle 5 saniye, 5 saniye kaldı. Bir tane daha basayım, bırakacağım. Küçük siyahiler nerede? Öldüm ama. Bana o sıkan şerefsiz nerede?
İki kişi, son iki kişi.
Gel bitmez bendeler.
Birine klip, birine klip. Gördün mü?
Tamam bekliyorum. Oha ben öldüm abi. Ne? İkimiz öldük. 1v1'sin okey ya, alırsın. Ez. Sen bizim altımızı kırdın, öbür eleman mı kırdı?